Bu bir edat sorusu, bir preposition sorusu. Yine anahtar ifadelerden gitmek durumundayım. Artmak anlamına gelen increases fiili var burada. Evet, artar. Ne kadar artar? yüzde yirmi. twenty percent ya da twenty percent British American English farkı. Yine devamında a full moon şeklinde bir ad öbeği var. Bu da dolunay anlamına geliyor. Şimdi bu ifadeler bana yetecektir. Bir şey eğer yüzde yirmi oranında artıyorsa ya da yüzde otuz, yüzde kırk neyse çoğunlukla önüne by alır. Yani çoğunlukla değil, sadece by alır. Increases by twenty percent. Bu çok yaygın bir eş dizimdir, bir collocation'dır. Yani increase by bir rakam ve percent. Bu çok yaygın, birbiriyle e, eşleşmiş, birbirini seven e, sözcüklerdir. Increase by twenty percent, increase by thirty percent, fifteen percent neyse. yüzde yirmi oranında arttırıyormuş bir şey bir şeyi. Ne zaman? Dolunay sırasında, during a full moon. A full moon dolunay demek, bu bir zaman periyodu. Belli spesifik bir zaman periyodu. E bunun da önünde sırasında anlamına gelen, boyunca anlamına gelen during edatı olacak. During a full moon, dolunay sırasında. During çoğunlukla zaman ifadelerin önüne geliyor. Mesela during World War Two, İkinci Dünya Savaşı sırasında. During my stay in London, ben Londra'da kalırken. During sırasında anlamına geliyor. Dolayısıyla doğru cevabım A olacaktır. Cümlenin yakın yorumlaması da bu şekilde olacak. Burada dikkatini bir iki noktaya çekeceğim. A compound bir birleşik, devamında onu niteleyen bir sıfat öbeği var. Nasıl bir birleşik? Which is called high loins. Yani which is called şeklinde bir sıfat tümcesi iken called şeklini almış, indirgenmiş ve bir sıfat öbeği olmuş. Nasıl bir birleşik? Called high loins, high loins diye adlandırılan bir birleşik. Sonra devamında da high loins'i niteleyen bir sıfat dizilimi var. Ama bu sefer bir sıfat öbek değil, bir sıfat tümce. Yani indirgenmemiş. Nasıl high loins? That can be found in the frog's lymph. Yani kurbağanın lenf ve deri bezlerinde bulunabilen high loins adlı bir birleşik şeklinde iki sıfat dizilimi görüyoruz. Birisi öbek, birisi de tümce, yani bir adjective clause. Evet, bu bir cümle tamamlama sorusu. iki bin yirmi Y D S bir otuz numaralı soru. Burada da on birinci soru. Zaten hangi yıl, ne zaman çıkmış, kaçıncı soru olduğunu parantez içinde belirtiyorum. Şimdi cümle tamamlama sorularında eğer soru kökünde bir bağlaç varsa onu işleteceğim arkadaş. Burada while var. While Olmakla birlikte ken, kan, e rağmen anlamlarına gelebilen bir bağlaç. Ben bunu burada işletirim. Baktığımda evet iki yüzyılın üzerinde bir süredir diyor. Popüler olmasına rağmen popüler olmakla birlikte şeklinde yorumlarsam eğer sağ tarafta sanki bir şeyler daha yeni şeklinde bir devam cümlesi bekliyorum. Evet, bir şeyler iki yüz yıl yani iki asrın üzerinde bir süredir popüler olmakla birlikte, popüler olmasına rağmen daha yeni başka şeyler şeklinde, yani yeni şeklinde bir ifade bekliyorum. Ki zıtlık olsun. Çünkü while iki zıt ifadeyi bir arada tutar. Baktığımda A'da is still fairly new. Hala oldukça yeni şeklinde bir ifade görüyorum. Bu uyuyor. Evet, gerçekten uyuyor. Cümlenin yakın yorumlamasına bakarsam uyuyor. Yani özellikle kızlar için ve kızlar hakkında üretilen ana akım kültürel eserler, işte filmler, kitaplar, moda ve benzeri. Bu kültürel eserler iki yüz yıldan fazla bir süredir popüler olmakla birlikte bunlarla ilgili araştırmalar iletişim disiplini için hala oldukça yeni. Evet, iki zıt ifade var. İfadeyi bir arada tutan bir while bağlacı. Bunu zaman ifadelerinden rahatlıkla görebiliyorum. Dolayısıyla doğru cevabımız A olacaktır. Yakın yorumlamasına dikkat edelim. Ana fiillerden gitmek istiyorum. Beslenirler birinci fiilimiz. Bu yüzden şeklinde bir bağlaç var. Nadiren su içmeye ihtiyaç duyarlar ikinci fiilimiz. Ve şeklinde bir bağlacımız ve son fiilimiz uzun saatler kalabilirler. Yani üç fiilden, üç ana fiilden ve iki bağlaçtan oluşan bir cümle gördüğüm kadarıyla. Bakacağız. C'ye baktığımızda beslenirlerin karşılığı feed on. Bu yüzdenin karşılığı so, nadiren su içmeye ihtiyaç duyarların karşılığı hardly need to drink water, V'nin karşılığı and ve son olarak uzun saatler kalabilirlerin karşılığı can stay for long hours. Doğru cevap C olacak. Renklendirmelere dikkat edelim.